Şimdi kardeşler, laik, müşrik ne kadar medya varsa herkes Ramazan reklamı yaptığı için bu sene Ramazan dersi yapmayacağım. Gerek yok. Her yerden Ramazan'ı öğrendik zaten. Toplu mağfiret, toplu af dönemi olduğu için o Ramazan'la bir bağımız da yok aslında. İnşallah çarşamba günü teravih kılacağız. Kardeşler, on bir ay Allah'la savaşanların bir ay Ramazan'ı niye bombaladıklarını anlamanızı rica ediyorum. Hangi Ramazan'ı şişiriyorlar dikkat ediniz. Sahuru değil, iftarı şişiriyorlar. Ramazan'dan sonra kilo alan oturup ağlasın arkadaşlar. Bu nedenle biz çarşamba gününden itibaren Ramazan'a giriyoruz. Markete değil. Markete girmeyeceğiz. Ramazan-ı Şerifimize gireceğiz inşallah. Kardeşler, ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Üç tane hurma yediler. Ramazan-ı Şerif'in on altıncı günü önlerinde Resulullah, kainatın efendisi, Bedir'e gittiler. yüz elli kilometre çöl yolu arkadaşlar. Basıyorsun, ayağın yirmi santim yere batıyor, çıkınca da yumurta gibi kızarmış oluyor. Gün ortası. yüz elli kilometre öyle yürüdüler. Yaklaşık yüzüncü kilometreye geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem acıdı onlara. Oruç da o sene emredilmiş ve müthiş bir şekilde heyecanlılar, oruç tutuyorlar. İlk defa oruç tutuyor Müslümanlar. Buyurdu ki, çok çetin bir yoldayız, orucunuzu iftar edebilirsiniz. Öğle vakti. Dediler ki, ya Resulallah, bu kesin emir mi? Yani mecbur muyuz orucumuzu bozmaya? Buyurdu ki hayır. Seferi olduğunuz için, yolcu olduğunuz için orucu bozabilirsiniz. Arkadaşlar, sahur yemekleri en fazla üç hurmaydı, emin olunuz. Ve Ağustos ayındaydılar. Meyve suları, maden suları filan da yanlarında değildi. Ne cevap verdiler biliyor musunuz? Ya Resulallah dediler. Belli ki biz Allah'la kavuşma ihtimali olan yere gidiyoruz. Yani şehit olmaya gidiyorlar. Eğer kesin emrin bu değilse müsaade et, iftar etmeyelim dediler.
Arkadaşlar akşam oldu. Orada mola verdiler Bedir'de. İftar sofralarında sadece bir avuç hurma vardı. Üçer dörder kişi hurmaları yalayarak o akşam iftar ettiler. Yiyerek değil. Ondan sonra da fakirler ne çekiyor yıl boyu, bunu öğrenmek için oruç tuttuk diyoruz. Bir şey öğrendik mi açlıktan? Hurma yalayarak yirmi dört saat geçirip ondan sonra dört kiloluk kılıcı Ebu Cehil'in kafasına kaldırdın mı? Ne çektin açlık olarak? Bu Ramazan Ramazan değil arkadaşlar. Hepimiz oturup ailece düşünelim. Bu kadar dinsiz, Allah düşmanı insanlar Ramazan'da nasıl Müslüman oluyorlar merak ediyor musunuz? Niye bizim Ramazan'ımızı göklere çıkarıyorlar? Bunun bir anlamı olması lazım. Bu Ramazan o Ramazan değil arkadaşlar. Çok yazık. Şova çevirdik Ramazan'ı. Bir deri bir kemik kalmamız lazımdı Ramazan'da bizim. Kilo alıp çıkıyoruz Ramazan'dan. Melekler, insanlık yaratıldı yaratılalı böyle gülünç bir şey görmemişlerdir zannediyorum. Zühd ayında, takva ayında bizim pejmürde olup, üstümüz başımız perişan olup Kadir Gecesi'ni bulmamız gereken bir ayda arkadaşlar ne hale geldik? Kurduğumuz sofralara melekler uğrar mı ya? Karnı, karnı üç gün üst üste doymamış Muhammed'in ümmetiyiz arkadaşlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yapmayınız, etmeyiniz. Bu iftar sofralarını kurmayalım böyle. Sonra Peygamber Efendimiz'i hani siyasete alet etmek diyorlar ya, din, dini siyasete alet ediyorlar. Bu alet çeşitlerinden biri nedir biliyor musunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam yiyecek bir şey bulamayıp aç iftar etmeden, sahuru yiyemeden ertesi gün oruç tutacak Müslümanı doyurun, Allah size sevabını versin diyor. Arkadaşlar, akşam sahurda boğalar kadar yemiş insanları iftara çağırmak, iftar vermek değildir. O nedir? İftarı alet edip bir güzel yiyoruz. Bir güzel yiyoruz. İftarı alet ediyoruz. Akrabanı çağırabilirsin. Elbette dostları çağır ama bunu iftar numarasıyla yapmayalım. Hazır Ramazan'da yemek yiyeceğiz, gelin siz de yiyelim diyelim. Ve şu iftar sofralarını arkadaşlar saatlerce, günlerce hazırlanılan sofralar olmaktan çıkaralım. Kadınlar Allah'tan korksunlar. Ramazan günlerini mutfakta geçirmesinler. Yazıktır, günahtır. Aç kalın dedi Allah, patladık biz. Patlıyoruz.